Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi bu kimlik yapılandırma ya da hikayemizi yapılandırma sürecinin son ayağına geldik. O da iletişim. Aslında bildiğiniz gibi iletişim üzerine çok konuştuk. Yine kısmet olursa konuşmaya devam edeceğiz. Ama bu süreci tamamlamak için iletişim üzerine çok kısaca bazı konuların altını bir kez daha çizeceğim. Bunlardan bir tanesi insanın önce aklına yönelik, aklına hitap eden ne söyleyebilirim, bunu nasıl söyleyebilirim? Çünkü biliyoruz ki insanları etkilemede özellikle yani söyleyeceklerimizin tutarlı olması gerekiyor ve dayanaklarının olması gerekiyor, mesnedi olması gerekiyor. Dolayısıyla bir kere kanıtlarınız iddianızla ilgili olarak sağlam olması lazım. Öyle bilgiye dayanmayan, böyle zannettiklerinizin üzerinden, sağdan soldan duyduklarınızın üzerinden ciddi bir şey söylüyormuş gibi yapamazsınız. İkincisi tabii ki doğal olarak gerçeklerle ve deneyimlerle de tutarlı ve mantıklı olması gerekir. Bakın bizim eğitimimizde kazandırılması gereken önemli konulardan bir tanesi de böyle savlarımızı başı sonu belli, güçlü iddialarla desteklenen savların güçlü kanıtlarla desteklenen bir şekilde dile getirilmesi konusu. Buna biz argüman oluşturma diyoruz. Savlarımızı gerçekten dile getirdiğimiz vakit açık bırakmamak durumundayız. Ki karşı taraf bunu mantıklı, akıllı çözümler olarak anlasın. Bu size karşı gösterilen saygının da çok önemli bir nedeni olacaktır. Ve hiç kuşkusuz yani kiminle nasıl konuşuyorsanız kendi hikayenizle örtüşecek bu konuştuklarınız sizi temsil ettiğini hiç unutmayacaksınız. Kendi sesinizle konuşacaksınız bir başka deyişle. Şimdi kendi sesiniz diyorum ikide bir. Bakın bir de sahibinin sesi ile konuşmak var. Yani birilerini hani dikkate alıyorsun. O birileri senin söyleyeceklerini beğenir düşüncesiyle onun beğeneceği türden konuşuyorsun. Ama konuştuğun senin beğendiğin şey olmayabiliyorsa orada büyük yanlış yapıyorsun demektir. Dolayısıyla inandığın şekilde konuşman lazım. Senin inandığın neyse onun sesiyle, onun sözüyle konuşman lazım. Dolayısıyla burada vurgulamak istediğim nokta, hitap ettiğin kişinin senin bu konuştuğundan elde edeceği fayda ne olacak? Neden seni dinlesin?
Neden sana zamanını ayırsın? Senin anlattığın ona nasıl bir fayda sağlayacak? Bunu dikkate alman gerekiyor. Ve de kendisiyle rekabet eden alternatifleri tarafsızlaştırın ya da yok edin diyoruz. Bu ne demek? Yani karşı tarafa yönelirken, onların aklına hitap ederken lütfen böyle rakiplerin üzerinden bir dil kurmayın. Yani o öyledir, bu böyledir falan değil. Sen ne diyorsun? Örtük olarak, dolayımlı olarak tabii ki senin sözünün, senin rakibinin sözüne göre gücünü dile getirirsin ama rakibinin adını verme. Aslında Ayşe böyle diyor ama Ayşe'nin dediğine sen kulak asma diye konuşmamak çok önemli. Ve hiç kuşkusuz senin söyleyeceklerin, senin anlattıkların o konunun uzmanları tarafından da onay alsın, tasdik görsün. Bu çok önemli bir konu. Gelelim şimdi duygu meselesine yönelik nasıl bir iletişim kurabiliriz? Bir kere kalplere hitap etmenin yolunu bulacaksınız arkadaşlar. Kalbe dokunmayan bir söz, dokunmuş, iz bırakmış bir söz olamaz. Yani kısacası duygusal bir bağ kurmadığınız sürece en akıllı, en mantıklı savlarınız, argümanlarınız hiçbir işe yaramaz. İkincisi, düşüncelerinizi sunarken yine bu duyguya, kalbe hitap edebilmek için mecazlar, benzetmeler, hikayeler, kendi başınızdan geçmiş, anlamlı ve başkalarının da bilmesinde, öğrenmesinde yarar olduğunu düşündüğünüz öz kişisel deneyimlerinizi gerçekten başkalarının sabrını taşırmayacak şekilde anlatmanın da çok önemli olduğunu vurgulamak gerekir. Şimdi arkadaşlar sizlere bazı bu kalbe, duyguya yönelik iletişimin ipuçlarını vereceğim. Bunlardan bir tanesi beğenme ilkesi. Bazı ilkelerden söz edeceğim yani. Öncelikle şunu söyleyeyim. İnsanlar kendilerini beğenen insanları beğenir. Çok bence anlamlı. Dolayısıyla sizi beğenen, sizi takdir eden insanları bir dost olarak kazanmak için öncelikle gerçekten gerçekten istiyorsanız, sizin değerlerinizle örtüşüyorsa, sizin tercihlerinizle buluşuyorsa onları beğendiğinizi, onları sevdiğinizi, onlara gösterdiğiniz ilgiyi yürekten sunmanız lazım. Önce siz vereceksiniz, sonra karşı taraftan bunu isteyeceksiniz.
Çünkü insanlar kendilerini beğenen insanlarla işbirliği yaparlar ve bu nedenle lütfen özellikle iş hayatından örnek vermek gerekirse kendinize bağlı aslarınızı başkalarının yanında yermeyin. Onları küçük düşürmeyin. Haklı bir nedene bağlı olarak başkalarının yanında yermek değil ama onları sık sık övün, takdir edin. Göreceksiniz sizleri daha çok sevecekler. Evet, bir diğer çok önemli ilke karşılıklılık ilkesi. İnsanlar sizin yaptığınız bir iyilik varsa onu size aynen vermek isterler. Yani birisine bir çay kahve ısmarlıyorsun. Bir sonraki sefer karşınızda o ısmarladığınız kişi size çay kahve ısmarlar. Eğer ısmarlamazsa bir eksiklik duygusu yaşar ve bu eksiklikte rahatsızlık verir. Buradan çıkartacağımız sonuç şu: İnsanlar size ona davrandığınız gibi davranırlar. Dolayısıyla bir iyilik istemeden önce siz bir iyilik yapın. Hikayeniz buna uygunsa tabii. Bence uygun. Hepimiz iyi insanlarız. İyi olmak istiyoruz. O zaman iyi olmanın yollarını bulun. Ve özellikle davranışlarımızı iyi bir şekilde ortaya koymanın yollarını bulmak lazım. İnsanlar başkalarının liderliğini izler bir başka ilke. Bu ne demek? İnsanlar nasıl düşünecekleri, nasıl hareket edecekleri gibi konularda çevrelerinde bulunan insanların bu konularla alakalı ne yaptığına bakar. Örnek bulmaya çalışır. Kanıt bulmaya çalışır. Bu mesela reklamcılıkta falan çok işe yarar. Acaba Ahmet de bunu almış mı? Acaba Ayşe Hanım da bunu yapmış mı? Ayşe Hanım'ı özellikle takdir ediyorsa, önemsiyorsa onun ne satın aldığı, neyi tercih ettiği o kişi için son derece önemli olacaktır. Dolayısıyla bir kanıt peşinde olduğumuzu unutmayalım. Bu nedenle siz başkalarının sizi örnek almasına uygun şekilde davranırsanız o hikayeniz, hani o baştan itibaren anlattığımız hikaye yaşamaya ve kendisini yeniden ürete ürete yaşatmaya devam edecektir. Bir diğer ilke, hep sık sık durdum bu videolarda, tutarlılık ilkesi ve gerçekten insanlar gönüllü olarak ve açıkça verdikleri sözleri tutma olasılıkları oldukça güçlü. Bunu biliyoruz. Yani ben yarın buraya gideceğim diyorsam ve bunu da başkalarıyla birlikte olduğum bir ortamda söylüyorsam bundan vazgeçme ihtimalim oldukça zayıf. Dolayısıyla verilen sözleri mümkün olduğunca Verilen yerine getirmeye çalışalım. Bu konuda tutarlı olalım ve de gerçekten başkalarının yanında da söz verelim. Hani kendinize güvenmiyorsanız hiç olmazsa o başkalarının etkisiyle verdiğiniz sözleri yerine getirme ihtimalinizi güçlendirmiş olursunuz. Bu çok önemli. Ve otorite ilkesi. Hepimiz bir otoriteyiz. Eğer ben hiçbir konuda otorite değilim diyorsanız bir yerlerde eksik, bir yerlerde yanlış var demektir arkadaşlar. Bir konuyu iyi bileceksin kardeşim. Bir konuyu iyi yapacaksın. Ve birileri seni o konuyla ilgili olarak önemseyecek, senin ne yaptığını, o konuda ne düşündüğünü öğrenmeye çalışacak. Eğer bunu yapabiliyorsan, böyle bir otorite konumuna kendini taşıyabiliyorsan, o zaman hikayen gerçekten çok güçlü demektir. Bence böyle bir tarafta bir eksiklik varsa bunu güçlendirmeye çalışmakta yarar var. Evet. Böylece iletişim meselesine ilişkin tabii daha söyleyeceğimiz çok söz var ve bundan sonra kısmet olursa yapacağımız yeni videolarda iletişim konusuna yeniden döneceğiz. Ama şimdilik ben burada bu meseleyi böylece tamamlamış olayım. Bu 6-7 videoda ne anlattık? Aslında hikayemizi kendimizin yazması gerektiğini söyledik. Biz hikayemizi yazmazsak bizim hikayemizi başkaları yazar dedik. Başkalarının yazdığı hikayede sizin hikayeniz olmaz. Olsa da o hikaye eğer size yakışmıyorsa, en azından hiçbir şey yapmazsa sizin canınızı sıkar, sizi mutsuz eder. Siz istediğiniz gibi kendi gerçeğinize uygun hayatı yaşayamamış olursunuz. O yüzden sağlıklı ve üretken, paylaşımcı bir iletişim kurmak gerekiyorsa ki gerekiyor, bunun yolu hikayemizi bizim yazmamızdan geçiyor. Bunu nasıl yazacağımızı konuştuk bu 5-6 videoda. Ve özellikle 4 tane temel ana başlık altında topladık. Bunlardan bir tanesi benim kendi gerçeğimle buluşma hikayem. Dolayısıyla benim amacım ne? Yani misyonum ne? Görevim ne? Ben ne yapmak için bu dünyaya geldim? Bunu belirlemeye yönelik bir çaba içerisinde olmam gerektiğini söyledim. 2, nereye varacağım ben? Hangi nokta benim varmak istediğim nokta? Ben mesela bugünden 15 sene sonra kendimi nerede görüyorum?
Oraya varmam için ne yapmam lazım? Yani hangi değerlerimle, hangi değerlere sahip çıkarak, hangilerine olmaz ne pahasına olursa olsun, olmaz diyerek yolumda yürüyeceğim. Bunları belirlemem lazım. Bunları belirleyebilmek için felsefi ve psikolojik bir çözümleme, yoğunlaşma süreci yaşamam lazım. Bunlar böyle ezbere sağdan soldan duyduğumuz laflarla hallolacak meseleler değil. Kendimize hem dürüst olacağız, samimi olacağız ve bu soruların cevaplarını bulacağız. Sonra benim görsel olarak kendimi nasıl sunacağım? Bu kafamdaki gerçeklere en uygun sunumum nasıl olacak? Davranışlarım nasıl olacak? Ve de iletişimim nasıl olacak? İşte bu soruların cevapları üzerinden bu konuları ele aldık ve bunları sizlerle paylaştık, konuştuk. Umarım anlaşılır olmuştur ve umarım işinize yarar, üzerinde düşünürsünüz. Evet, bir sonraki programda bir başka ana konu üzerinden yeniden beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın.